Arkadaşlar şimdi bir doktor nasıl hafiye olur onu anlatacağım size. Arabada otururken böyle aklıma geldi. Şimdi kontakt dermatit diye bir şey var. Yani kontak kurduğunuz, temas ettiğiniz bir madde orada egzamaya, hassasiyete yol açabiliyor. İşte mesela hasta geliyor, böyle sol elinde, avuç içinde döküntü var. Direksiyonu mu sürekli tutuyor diye sorguluyorsun. Evet, ya da bakıyorsun sağ elinde var. Burada vites kolunu sürekli tutuyor ve mesleği de mesela taksicilik. Sonra parmak uçlarında döküntü var. Klavyeye sürekli basıyor. Ya da e, işte bacaklarının şöyle üstünde ön tarafta e, döküntü var. Bilgisayarı sürekli oraya koyuyor. Ya da bacağın şöyle üst tarafında ya da popoda döküntü var aynı yerde. E, cebine anahtar koyuyor ya da işte cüzdanına karşı olabiliyor. Bunun gibi birçok şey. En ilginci mesela şu olmuştu. Bir tane çocuk hastam, bacaklarının arka tarafında döküntü var. Çocuğu böyle ayakta tuttuk. Böyle klozetin izi çıkmış oraya. E, <laughs> aile de bunu anlamamış yani. Böyle bakınca direkt aa dedik. Onun için siz de eğer bir yerinizde sabit bir döküntü varsa düşünün bakalım neye bağlı olabilir. <laughs>